Merhaba arkadaşlar. Bugün J9 Kokoreç'te Oğuz ustamızla birlikteyiz. Ustamız iddialı konuşuyor. Bugüne kadar kokoreçimden memnun kalmayan olmadı diyor. Nasıl mı? Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsın ustam?
Sağ ol. Sen nasılsın abi, iyisin?
Allah'a çok şükür iyiyim ama şuradaki kokoreçlerden yersem daha iyi olacağım.
O zaman seni böyle alalım.
Tamam, geliyorum ustam.
Hemen sana bir şeyler yapalım.
Oy. Ustam hayırlı işler olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldin.
Şimdi burada kokoreçlerimizi görüyoruz.
Evet.
Burada sucuklarımızı görüyoruz.
Var.
Burada başka bir şey daha var. Böyle folyolamışsın. Hayırdır?
Bu da bizim kokoreçimiz. Daha öncesinden meşe kömüründe yaklaşık 4 saat kadar ateşten uzak bir yerde pişiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Pişirdikten sonra yağlı kağıt ve alüminyum folyoya sarıyoruz.
Evet.
Bu şekilde akşama hazır ediyoruz.
Çok güzel usta. Bu sadece alüminyum folyoda mı yoksa içerisinde yağlı kağıt var mı?
Yağlı kağıt da mevcut içerisinde.
Heh.
Sadece alüminyum folyoya sarmıyoruz.
Tamam. Açalım ustam, görelim nasıl olmuş, şöyle bir görelim.
Hemen açalım. Oo.
Tuz gibi olmuş ya.
Ürün bu.
Ustam. Açıkçası mis gibi bir koku yayıldı. Bunu kim sarıyor böyle?
Bunu arkadaşıma sardırıyorum ben özel olarak.
Hı hı. Evet.
Bize tedarik ediyor o.
Şimdi ustam.
Güvendiğim bir insan.
Kuzu mu dana mı?
Tamamen kuzu. Süt kuzu kokoreç. Dana girmiyoruz içerisine hiçbir şekilde.
Hı hı.
Süt kuzudan oluşuyor.
Şimdi burada görüyoruz kuzu diyeceğim ama onun da hilesi var.
Dana kullanmıyoruz. Yani evet, kullanıyorlar.
Adamlar yapıyor. Yapan yapıyor. Açıkçası şöyle kenarda kesik falan bir şey göremiyorum. Gayet güzel usta. Şimdi bize o zaman bundan hazırlar mısın?
Hemen hazırlarım.
Vallahi çok sevinirim usta.
Hemen hazırlarım.
Nasıl başladı bu iş?
Şimdi bu iş nasıl başladı? Ben biraz mutfağı seviyorum.
Hı hı.
Mutfağı, yemeğe meraklı bir insanım.
Evet.
Bu iş tamamen mutfakla alakalı olduğu için de biraz da böyle bir başladık. Serüvene girdik.
Şuna bak ya, duman üstünde mis gibi, Allah Allah. Vallahi ustam. Görüntüsü insanı cezbediyor.
Tadı da öyle. Lezzeti de öyle.
Ustam şimdi şöyle bir şey var. Kokoreçte insanlar ciddi ciddi tam aradığını bulamıyor. Siz insanların damağında bu lezzeti nasıl bırakıyorsunuz? Şöyle bakıyorum. Oo. Şimdi bunun içerisinde ne var? Görüntü çok hoş. Böyle mermer görüntüsü var.
Evet.
<laughs> Ne var ustam burada?
Bunun içerisinde çöz var.
Hı hı.
Biraz iç yağ var.
Evet.
Badem koyuyorlar.
Hı hı.
Bir de işte kuzu süt bağırsaktan yapılıyor bu şekilde.
Vallahi ustam sabırsızlanıyorum.
Değil mi oluyor?
Hemen şunu atalım, sohbete devam edelim.
Hemen hazırlıyorum.
Ustam kaç yıldır bu işle uğraşıyorsun?
Yaklaşık 4 aydır bu işin içerisindeyim ben.
Hı hı.
4 aydır işin içerisindeyim ama elimin lezzeti yaklaşık yani bir 5 senedir sanki işin içindeymişim gibi hissettiriyor. Çünkü gelenler bayağı memnun kalıyorlar.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Ya bir işte, özellikle böyle gıda işiyle uğraşan kişilerde aile çok önemli.
Kesinlikle.
Orada annenin yapmış olduğu yemekler çok çok önemli.
Evet.
Damak zevki orada gelişiyor.
Evet.
Aksi halde maalesef gelişmiyor. Özellikle bu işler diyorum ya, vatandaşın damağına hitap ediyor. Sen böyle bir lezzeti damaklarda yapıştırdığın an, sen böyle bir lezzeti damaklara yapıştırdığın an açıkçası her zaman tercih edilen bir nokta oluyorsun.
Evet. Biz de zaten ilk baş hani başlamadan önce aileden başladık.
Hı hı.
Hani annemize yedirdik, ablamıza yedirdik, kardeşimize, babamıza yedirdik. Ben yedim, eşim yedi. Hani biz yedik, daha sonra insanlara sunmaya başladık.
Bak.
Ve gün içerisinde de hani özellikle mesela benim kız kardeşim kokoreç hiç sevmezdi. Şu anda ona kokoreçi sevdiriyorum.
Ha.
Haftalık yer.
Yani buradan bir defa yiyen kokoreç bağımlısı olur mu?
Kesinlikle.
Vallahi ustam sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdi İzmir usulü mü doğrayacağız yoksa kıyacak mıyız?
Nasıl istersen, nasıl istersen.
Senin sunumun nasıl?
Benim sunumum çok kıymıyorum.
Hangisini tavsiye ediyorsun?
Bu şekilde.
Oo. Ustam sen böyle ne yaptın ya? Allah Allah. Mükemmel görünüyor ustam. Hemen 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 devam edelim.
Lezzeti de mükemmeldir. Hemen alıyoruz.
Peki usta. Burada başka neler var usta?
Sucuğumuz var.
Hı hı.
Sucuğumuzu da Karahisar'da yaptırıyorum.
Evet.
Kendi kasabım, arkadaşım bana özel olarak yapıyor.
Hı hı.
Onun dışında çorba veriyorduk. Çorba servis ediyorduk. Özellikle kemik suyundan yapıyordum ben.
Bak çorba dedin.
Kemik suyundan yapıyordum.
Hı hı.
Yalnız ben biraz titiz adamım. Hani ufacık bir koku olduğu zaman falan geri hani şey yapıyorum.
Evet.
Şu anda da 9'da kapatıp evimize gittiğimiz için bir gün sonraya bırakmak istemediğim için de şu anda çorba işini kısıtlamalar kalktıktan sonraya kadar rafa kaldırdık.
Hı hı.
Kısıtlamalar kalktığında
Çorba veriyorum derken ikram mı ediyorsun?
ikram ediyorum.
Bak.
Önden gelen müşterilerime kokoreç biraz beklemeyi hani bekleyecek.
He.
Gelen müşteri güzel bir kokoreç yemek istiyorsa bekleyecek biraz.
Evet.
Beklerken de midesi yumuşasın, boğazından sıcak bir şeyler geçsin diye önden böyle bir mercimek çorbası servis ediyorum.
Evet. Vallahi ustam böyle ince düşünceli ustalara bayılıyorum.
Yarım elma gönül alma.
Evet. Evet, biber ister miyiz?
Şurada biber. Vallahi ustam senin biraz önce gördüm. Bir vatandaşa hazırladım. Açıkçası isterim.
Ben hemen
Evet. Burada domates, soğan.
onları sucuk ve domates isteyen müşterilerime hazırlıyorum.
Hı hı.
Biz domates kullanmıyoruz kokoreçin içerisine. Kullanmamayı da tavsiye ediyoruz. Çünkü sulandırıyor, lezzetini değiştiriyor.
Hı hı. Evet.
Biberi de çok az koyuyoruz. İnce ince doğruyoruz. Beraber pişirip içerisinde yok ediyoruz. O şekilde daha lezzetli olduğunu düşünüyorum.
Yani asıl olan sade olması.
Evet.
Fakat biberli de güzel olacağını düşünüyorum açıkçası. Özellikle Karaisalı biberi Adana'da fazlasıyla tercih ediliyor.
Tabii ki.
Ekmeğimiz. Somun ekmek kullanıyoruz.
Evet, somun ekmek kullanıyoruz.
Burada da diğer kokoreçlerimiz var. Nasıl peki esnaflık?
Esnaflık güzel bir şey. Yani ben zaten yaklaşık bir 10 sene kadar turizm acentası işlettim.
Bak.
Sürekli insanlarla iç içe olduğum için insan ilişkilerini severim.
Hı hı.
İnsanları mutlu etmeyi, memnun etmeyi seviyorum. Şimdi de işte yaptığım yemekle, kokoreçle insanları memnun etmeye çalışıyorum.
Şimdi Oğuz Ustam, hizmet sektörünün içerisinde olmak çok çok farklı. İnsanların mutluluğunu görmek çok çok farklı. Özellikle şunu biraz önce söylediğim gibi insanların damağını yapıştırabiliyorsan ve onların mutluluğunu görebiliyorsan sen bu işte başarılısın.
Geri dönüş, güzel geri dönüşler alıyoruz. Ben hani kendime başarılıyım demek istemiyorum ama güzel geri dönüşler aldığım için bu beni mutlu ediyor.
Hı hı.
Sadece öyle diyebilirim. Acı seviyor muyuz?
Acı severim tabii ki.
O zaman biraz pişmeye yakın.
Şimdi o kokuyu, o lezzetin bir kısmını ekmeğe aldık mı?
Daha almadık. Birazdan.
Almadık. Peki ustam, şu günlerde biliyorsun kokoreç bulmakta zorlanıyoruz.
Evet.
Özellikle kokoreççilerimizin büyük sıkıntısı bu. Tedarikte sıkıntı yaşıyor muyuz?
Ben şu an tedarikte sıkıntı yaşamıyorum.
Hı.
Benim tedarikçim sadece bana değil,
Hı hı.
Sadece bana değil, Türkiye'nin birçok noktasına bu ürünleri tedarik ediyor.
Hı hı. Bu arada kekik ve biberi de attın ya.
O yüzden
Kekik kokusu böyle burnumu sardı.
kokusu
Ama açıkçası ben sabırsızlanıyorum ustam. Haberin olsun.
şimdi hazır hale geliyor.
Bu çocuk böyle baktıkça ağzı sulanıyor.
Biraz da yumuşak kalsın istiyorum.
Dili damağına dolaşıyor. Bak bir kez daha. Şimdi oho, olaya bak.
Ekmeğimizi güzelce ısıttık mı? Hazır hale geldi. Yumuşacık da kaldı.
Tamam. Alacaksan alabilirsin.
Evet, ben alacağım.
Zamanımız doldu. Daha orada işlemimiz bitmedi mi? Bir kez daha mı zırhtan geçireceğiz?
Yok, zırhtan geçirmeyeceğiz.
Hı hı.
Ama burada ben kimyon, tuz, ben iyotlu kullanmıyorum.
Hı hı.
Kalın tuz kullanıyorum.
Bak.
Onun daha yararlı olduğunu düşünüyorum iyotludan.
Kimyonumuz.
O yüzden burada biraz karıştırıyorum ki ağızda tuz gelmesin.
Ustam. Evet.
Bu bizim herkese hazırladığımız bir porsiyonumuz.
Şimdi elini korkak alıştırmamışsın. İçi dolu dolu oldu bunun.
Tabii kesinlikle. Karın doyuruyoruz.
Vallahi ustam. Karın da doyuruyorsun. Dua da alıyorsun.
Bir de böyle ısıttık mı
Şimdi ustam geldik bu işin en güzel tarafına. Şu lezzetin damağımla buluşma vakti. Açıkçası kokusu beni cezbetti. Şöyle bakalım.
lezzetini cezbetmiştir.
Dananın girmemesi çok çok iyi olmuş. Yumuşacık.
Kuru değil.
Ağızda dağılıyor. Açıkçası başarılı. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyetler olsun.
Bu arada bunun fiyatı ne kadar ustam?
Bu böyle yarım ekmek 15 TL.
15 TL.
Hı hı.
%100 kuzu diyorsun. Ya onu da hissettiriyor çünkü arkadaşlar bugüne kadar yediğim en yumuşak kokoreçlerden bir tanesi.
Kesinlikle %100 kuzu.
Değer mi? Vallahi değer. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Bu arada şalgamımız var.
Evet.
Şalgamımız bu da güzel bir şey.
Kendi üretimimiz, kendi imalatımız. Evet. Taneli, tamamen doğal Adana şalgamı.
Hı hı. Peki ustam, hangi saatler arasında açacağız?
Saat 4'ten şu anda pandemi sürecinden dolayı 9'a kadar buradayız.
Hı hı.
Hafta içi her gün açığız. Geriye kalan günlerde yasaklar kalkarsa inşallah gece 2'ye kadar, saat 4'ten gece 2'ye kadar buradayız.
Kapya biber güzel yakışmış. Peki ustam, İnsanlar burayı nasıl bulur? Burası nerede?
Burası 100. Yıl Mahallesi Fazıl Meto Bulvarı, Bim Market yanı diye geçiyor.
Hı hı.
Kolay bulunabilen bir yer.
Yanında şalgam da mükemmel gidiyor. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyetler olsun.
Benim de şöyle bir sözüm var. Bunu yiyen sana dua eder diyorum. Arkadaşlar şöyle bir bakın. İçi dolu dolu. %100 kuzu. Böyle lezzetler bulmak zor. Velhasıl kelam arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.